Bu akşam annemler yemeğe gelecekler. Beraber enginarlı pilav ve somon yapıyoruz. Bolca zeytinyağı döküyorum. Soğanları kavuruyorum. Ben böyle bir şey almıştım, tamam mı? Bunu hiç kullanmadım. Bu bir rende makinesi. Şimdi kullanacağız. Buradan bunu kilitledim. Bakın. Buraya yapıştı. Ayarladım. Amacım enginarları ince ince doğramak. Hazır mısın? Aa. Aa. Bayağı oldu.
Bayağı oldu.
Harika ürün. Enginarları da atıyoruz. Bir tane lime, bir tane de limon kabuğu atıyorum. Biraz bezelye. Biraz da limon sıkıyorum. Burada dereotu, taze soğan ve nane var. Bunu pilav piştikten sonra ekleyeceğim. Somon için sos hazırlayacağız. Dereotu, soya sosu bol koyuyorum. Sriracha, istiridye sos. Biraz pirinç sirkesi de ekleyeceğim. Bal pişmez deyip bana kızanlar olacaktır. Olsun. Kestane balı ekliyorum. Normalde baharat eklemeyecektim ama bir takipçim ısrarla bunu kullanmam gerektiğini söyledi balıklarla. Çok bayılmadım kokusuna ama biraz döküyorum. Zeytinyağı. Az önce lime kabukları vardı ya, onlardan bir kısmını da doğradım, içine atıyorum. Ya sarımsak koymakla koymamak arasında kaldım ama sarımsak her şeye çok yakışıyor. Biraz da limon sıkıyorum. Bakın böyle oldu. Hepsini kabın içine alıyorum. Şuna bakın. Balıklarımın hepsi burada. Yaptığım sosu balıkların üstüne döküyorum. Fırın tepsimi aldım. Altına biraz patates dizdim. Şunun güzelliğine bakın. Harika görünüyorlar. Kaburga mısırlarım vardı. Bunları da somonun yanına ekleyeceğim. Bunu olduğu gibi fırına atıyorum. Enginarlı pilavım pişti ve böyle görünüyor. Aynı şekilde somonum da pişti. Görebiliyor musunuz? Yakından göstereceğim. Enfes görünüyor. Enfes. Sofram da şu an böyle görünüyor. Burada paçanga var. Burada tuzluğum. Salata yaptım. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Bye.